Ülke genelinde 4 628 kilometrelik yol ağında, ortalama hız ihlal tespit sistemi devreye girdi. Bu doğrultuda Sivas-Yozgat arasında toplam 146 kilometrelik yol ağında hız koridoru oluşturuldu.
İyi yolculuklar beyefendi. Yolculuklar beyefendi. Nereden nereye seyahat ediyoruz?
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Sivas'tan Fethiye'ye gidiyoruz.
Sivas'tan Fethiye'ye. Ülkemizde hız koridorları oluşturuldu. 12 ilimizde kullanıma 2 Temmuz itibariyle başlandı. İlimiz Yozgat ilimizde de Sivas'tan başlamak suretiyle Yozgat merkeze kadar hız sınırı, hız koridoru bulunmakta. Bu kapsamda hız limitlerine her yerde olduğu gibi buralarda dikkat etmenizi rica ediyoruz. Ülkemizin birçok yerinde hız koridoru var. Bu konuda daha dikkatli ve duyarlı olmanızı sizden rica ediyoruz. Amacımız sizin gideceğiniz yerlere sağ salim ulaşmanızı sağlamak, gideceğiniz yerlere sevdiklerinize bir an önce sağlıklı bir şekilde kavuşmanızı sağlamak için bu denetimlerimizi gerçekleştiriyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Bu uygulamalar her zaman için vatandaş için faydalı olacak uygulamalar.
Sağ olun. Biz teşekkür ederiz. Doğrudur. İyi. Ortalama hız tespit koridorları kuruldu. Toplamda 18 ilimizde faal durumda şu anda. Yozgat ilimizde de Sivas-Yozgat arasında ve Yozgat-Sivas arasında gidiş ve geliş istikameti olmak üzere hız koridorları kullanıma açıldı. Bu kapsamda hız kurallarına her yerde olduğu gibi buralarda da dikkat etmenizi rica ediyoruz sizlerden. Amacımız sizlerin gitmek istediğiniz yerlere sağ salim ulaşmanızı sağlamak için bu denetimlerimizi gerçekleştiriyoruz.
Size uyardı. Bunu biliyor muydunuz?
İlk defa duydum. Vatandaş açısından yani çok güzel bir uygulama. İnşallah bizler de sürücüler olarak kurallara uyarız. Kazaların daha az seviyeye inmesinde yardımcı oluruz yani. Yani sürücüler olarak bunlara dikkat etmemiz lazım. <clears throat> Malum ülkemizde son zamanlarda kazaların vermiş olduğu sonuçlar çok acı. Bunlara çok dikkat etmemiz lazım. Sonuçta herkesin ailesi, çoluğu, çocuğu var. Bu türden kaybımız olmaması bizim için daha iyi olur yani.
Hıza.
Tabii ki biz bu hız sınırlarına uymak zorundayız. Can taşıyoruz. Yani mecbur uymak zorundayız. Uyarı levhaları var. Onun için uyuyoruz yani.
Evet komiser. Elinde.
Ülke genelinde 4628 kilometrelik yol ağında ortalama hız koridorları devreye girdi. Bu kapsamda ilimizde de toplamda yaklaşık 146 kilometrelik ortalama hız koridoru kullanıma açılmış bulunmakta. Bu kapsamda sürücülerimizin ortalama hız tespit ihlal tabelalarını gördüklerinde daha dikkatli ve duyarlı olmalarını rica ediyoruz. Trafik kazalarını önlemede hızla mücadele kapsamında hız koridorlarının faydalanmak suretiyle hızlarını kontrollü bir seviyede gidecekleri yerlere gitmelerini rica ediyoruz.
Yani EDS yazısı görüldüğü zaman sürücüler ne yapması lazım?
Sürücülerimizin EDS yazısı dışında her zaman hız kurallarına uymasını istiyoruz. Fakat EDS, PTS yazılarını gördükleri zaman sadece bir noktada hız ölçümü yapılmamakta, sürüş süreleri boyunca hız ölçümleri yapıldığını bilmelerini istiyoruz.
Bunu hatırlat.
Bu yüzden sürücülerimizin yorgun ve uykusuz araç kullanmamalarını, hız kurallarına azami düzeyde dikkat etmelerini, araç kullanırken, araçta seyir halindeyken cep telefonu kullanmamalarını ve trafik kurallarının bütününe azami derecede uymalarını rica ediyoruz. Buradaki amacımız sürücülerin gidecekleri yerlerine sağ salim ulaşmalarını sağlamak. Trafikte bir can kaybı bile bizim için çok önemli. Bir tane can kaybı olmadan sürücülerin seyahatlerini tamamlamalarını arzu ediyoruz, istiyoruz.
Tespit ediliyor bunlar.
Çalışmanın teknik kısmı iki nokta arasındaki kameralarla araçların giriş saati ve çıkış saati ölçülerek ortalama hız tespit ediliyor. Belirtilen kilometre, belirtilen saat aralığından daha erken giren araç olursa sistem otomatik olarak araç plakasına cezayı yazıyor. Sistem bu şekilde çalışıyor.
Evet.